Başlayalım.
Bir dünya bırakın.
Biz çocuklara ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla.
Bir dünya bırakın.
Biz çocuklara ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir bahçe bırakın.
Biz çocuklara göklerde yer açın uçurtmalara.
Bir bahçe bırakın.
Biz çocuklara göklerde yer açın uçurtmalara.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Görüşürüz.